Evet, ismim Fikret Yıldır. Kahramanmaraş'ta hediyelik eşya üzerine e, tasarım ve üretim üzerine çalışmaktayız. E, bizim farkımız e, Kahramanmaraş'ın etnografik değerlerini, tarihi değerlerini, kültürel değerlerini ve coğrafi işaretleri konu alan ürünler tasarlamamız. E, şu anda çalıştığımız ürünler magnetler üzerine çalışıyoruz. Malum altı Şubat iki bin yirmi üç yılında asrın felaketi diye adlandırılan büyük bir deprem yaşadık. Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Atölyemizde ufak tefek sıkıntılar vardı ama sıkıntıları giderdik. Şu anda kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz.
Amacımız?
Amacımız e, şehrimize gelen insanların, e, özellikle de yabancı turistlerin alıp götürebilecekleri küçük objeler üzerine çalışıyoruz. Burada da magnetler ön plana çıkıyor. Magnetlerimize depremden önceki haliyle kale, ulu cami, ne bileyim dondurması, kırmızı biberi, taş mescidi, konu olan figür, objeler çalışmıştık.
Buradaki amaç e, turistlerin ülkelerine döndüklerinde, yakınlarına gösterdiklerinde Kahramanmaraş hakkında, Türkiye hakkında bir fikir edinebilecekleri, görmek isteyebilecekleri bir tarz yakalamaya çalıştık. Bunu da sanatla bütünleştirdik. Yaptığımız ürünlerin hepsi bir sanat eseri. Yani alelade ürünler değil, farkındalık oluşturmaya çalışıp hem de kültürümüzü dünyaya yaymaya çalışıyoruz.